Savunma Bakanı Sayın Kurnavesi töreni sona ermiştir. Özellikle etrafımıza medena gelen askeri ve siyasi gelişmeleri tabii ki yakından takip etmekteyiz. Ortaya çıkan risk, tehdit ve tehlikelere karşı ve ortaya çıkan belirsizliklere karşı ülkemizin ve milletimizin güvenliği için, savunması için yapılması gereken ne varsa bu hususlarla alakalı her türlü tedbiri aldık, almaya devam ediyoruz. Şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde uluslararası ortamda özne olmuş bir ülkeyiz. Dolayısıyla bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin etki ve ilgi alanı askeri anlamda, etki ve ilgi alanı giderek genişlemiştir. Etki alanımız bütün çevremiz, ilgi alanımız da bütün dünya haline gelmiştir. Dolayısıyla bütün dünyadaki özellikle siyasi ve askeri gelişmeleri yakından takip edip kendi hak ve menfaatlerimiz doğrultusunda bu gelişmelere etki etmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz değerli arkadaşlarım. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri, Kara, Deniz Hava Kuvvetlerimiz bir bütün halinde arkadaşlarım. Cumhuriyet tarihimizde hiç olmadığı kadar yoğun ve kapsamlı bir angajman içinde. Bir faaliyet içinde. Gerçekten Deniz Kuvvetlerimizin bütün muharip unsurları, Kara Kuvvetlerimizin bütün komando tugayları, muharip unsurları. Hava kuvvetlerimiz tamamı şu anda angaj olmuş, görevleri var ve gerçekten gece gündüz demeden, yaz kış demeden bu faaliyetlerini büyük bir başarıyla sürdürüyorlar. İnşallah bundan sonra da aynı minvan üzere bu faaliyetlerimizi ülkemiz için, vatanımız için yapmaya devam edeceğiz. Bu büyük amirallerden, bu büyük kumandanlardan, bu büyük denizlerden ilham almak suretiyle deniz kuvvetlerimiz kendisine verilen operasyonel ve tatbikat görevlerini, barış görevlerini büyük bir başarıyla yerine getirdi, getirmeye devam ediyor arkadaşlarım. 15 Temmuz sonrasında ortaya çıkan bazı söylemlerle hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin genelinde hem de Deniz Kuvvetleri özelinde bazı fitne ve fesat yuvaları çalıştılar fakat muvaffak olamadılar. Gerçekten de Türk Silahlı Kuvvetlerimizle birlikte bir bütün halinde olmak üzere Deniz Kuvvetlerimiz de kendisine verilen görevleri büyük bir başarıyla yaptı ve bu başarılı görevlerini yapmaya devam ediyor. 2020 yılında bir yılda bir yılda arkadaşlarım 200 bin saat seyir yapmak suretiyle Cumhuriyet dönemindeki bütün rekorları alt üst ettiler. Ve bu arkadaşlarımız büyük bir kahramanlık, bir fedakarlık gösteriyorlar. Tabii 182 gün deniz arkadaşlarım kıyıya gelmeden görev icabı orada kaldı. Mecburiyetlerden dolayı 182 gün. Bu da bütün rekorları kırdı. Dolayısıyla deniz kuvvetlerimiz hainlerden temizlendikçe güçlendi, güçlenmeye devam ediyor. Ee, hakikaten milletin emrinde görevinin başında vazifesini yapıyor arkadaşlarım. Biz gerçekten, gerçekten büyük bir samimiyetle her düzeyde Yunanistan'la problemlerimizin uluslararası hukuk çerçevesinde, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde, diyalog yoluyla, siyasi çözümler bulmak yoluyla ve ortaya çıkacak barış ve huzur ortamında tüm iki tarafında haklarının, milletlerin, Yunan ve Türklerin bu zenginliklerden yararlanarak güven ve refah içinde yaşaması. Bizim samimi kanaatimiz bu. Samimi dileğimiz, temennimiz bu. Fakat maalesef özellikle bazı siyasiler Yunanistan'da bastıra bastıra saldırgan eylem ve söylemleriyle ikili ilişkileri bozmak için sorunlara aklen, mantıken çözüm bulmak yerine gerilimi tırmandırmak suretiyle kendilerince kendilerine bir yer hazırlıyorlar. Fakat bunların beyhude gayretler olduğunu, bu tür söylemlerle, bu tür eylemlerle hiçbir şekilde Türkiye'ye galebe çalamayacaklarını bilmeleri gerektiğini her fırsatta söyledik, söylüyoruz arkadaşlarım. Bu konuda bizlerin yaptığı çalışmalar, yaptığımız, aldığımız tedbirler onlara ders olmalı. Fakat maalesef olaylardan ders çıkaramıyorlar. Bu konuda biz sürekli olarak hem siyasi hem asil liderlerine Akla davet ediyoruz, mantığa davet ediyoruz ve olaylara aklı selim de bakmalarını bekliyoruz. Nitekim bazı emekli askerler, bazı emekli siyasiler, bazı akademisyenler bunları gördüler. Ve bizim Türkiye'nin, Türklerin bu tezlerini de orada kendi yayın organlarında teneffüs etmeye başladılar. Türkiye'nin haklı olduğunu, Türkiye'nin de haklı olduğunu olaylara bu şekilde de bakmak gerektiğinde tek tek, tek, tek ifade ediyorlar bu da bizim için gerçekten memnuniyet verici. Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle Yunanistan sürekli bir takım tatbikatlarla, bir takım girişimlerle, bir takım faaliyetlerle, bir takım toplantılarla bir yerlere varabileceklerini zannediyorlar. Ve özellikle son dönemlerde son dönemlerde bazı ülkelerin bazı ülkelerin teşvik ve kıkırtmalarıyla bazı anlaşmaları yapmak suretiyle bir silahlama sevdası başladı Yunanistan'da. Fakat biz diyoruz ki önce matematik, önce tarih. Bunlara bakın. Yani bu tür girişimlerle, palyatif takım tedbirlerle Türkiye'ye karşı üstünü sağlayamazsınız. Bu gayretten vazgeçin. Ve çünkü zaten Yunanistan'ın içinde bulunduğu ekonomik durum herkesin malumu. Ciddi bir borç içindeler. Ve dolayısıyla bu silahlanma sevdasıyla da bir takım harcamalar yaparak, boş harcamalar yapmak suretiyle de ekonomiyi daha da kötüleştirmekte ve halkın, Yunan halkının da refahına kastetmektedirler. Ya bunun da görülmesi lazım, bunun da bilinmesi lazım değerli arkadaşlarım. Yunanlı aklı selim sahibi kişiler tarafından görülmesi lazım. Arkadaşlar bu girişimlerin hiçbirinde ilerlemeleri mümkün değil. Yani buna karşı Başta deniz kuvvetlerimiz olmak üzere, hava kuvvetlerimiz olmak üzere, kara kuvvetlerimiz dahil alınması gereken ne tedbir varsa aldık, alıyoruz. Bu konuda son derece azimliyiz, son derece kararlıyız ve buna da muktediriz. Ve bu toplantılara gelmek suretiyle, konuşmak, görüşmek suretiyle sorunlarımıza diyalogla çözüm bulmak istiyoruz. Fakat maalesef bu güven artıcı önlemler çerçevesinde toplantı üçüncüsünü üç kere yaptık, dördüncüsüne gelmediler. Hala bekliyoruz. Arkadaşlarım bazı girişimler oluyor onlara somut örnek, örnek vermek gerekirse bir efendim e, İtalyan gemisi var Malta Bandıralı bu gemiyle e, Girit'in doğusunda Kıbrıs'ın güneyinde bizim deniz yetki alanlarımızı tecavüz etmek suretiyle hukukumuzu ilah etmek suretiyle araştırma vesaire gibi yapma çalışmaları girişimleri var. Buna asla müsaade etmeyeceğimizi söyledik ve nitekim oradaki bizim deniz unsurlarımız gereğini yaptılar ve o gemileri oraya sokmadılar arkadaşlarım. Bu konuda da biz kararlıyız. Sokmayacağız. Bunun la yok. Yok. Orası bizim hakkımız, hukukumuz. Hakkımız, hukukumuzu çiğnetmeyeceğiz. Türkiye hiçbir şekilde kimseye tehdit değil. Türkiye kendi hak hukukunu korumanın dışında kimsenin hakkına, hukukuna tecavüz etmek durumunda değil. Biz herkesin sınırlarına biraz önce bahsettiğim gibi hak hukukuna son derece saygılıyız. Egemenliğine saygılıyız ve dolayısıyla e, Türkiye'nin güvenilir, güçlü ve etkin bir müttefik olduğunu herkes bilmeli. Biz gerek NATO içinde gerek ikili çalışmalarımız içinde bu görüşümüzü, bu özelliğimizi her zaman yaşadık, her zaman yaşattık, yaşatmaya devam edeceğiz. Önceki muhataplarımızla, bundan bir önceki dönemde Yunanlı muhataplarımızla yani bakanlar düzeyinde, genel başkanları düzeyinde e, diyalog imkanımız vardı, irtibatlarımız vardı. Telefonla, yüz yüze, çeşitli şekilde de görüşme, konuşma ve olabildiğince görüşmeler yoluyla Muhtemel krizleri önleme şansımız vardı. E şimdi bu yok oldu. Arkadaşlarım biz her ortamda, her şekilde görüşmeye, konuşmaya hazır olduğumuzu söylüyoruz. Fakat maalesef muhataplarımız bu konuda e, bu e, özelliklerini sürdüremediler, sürdürmediler. Türk varlığını, yüzlerce yıldan beri, yüzyıllardan beri var olan Türk varlığını yok sayıyoruz. Yani anlaşmazlığın temelinde bu var. Dolayısıyla siz orada Türk varlığını kabul etmeden herhangi bir çözüm üretemezsiniz. Buna asla müsaade etmeyiz. Bu hiçbir şekilde mümkün değil. Ve dolayısıyla bunun bunu adını koyduk. Görüşmeler yoluyla iki taraflı vesaire gibi çalışmalar vardı. Bunlarla bir yere gidemeyeceği görüldü. Bunun için arkadaşlarım çok açık ve net bir şekilde egemen, bağımsız arkadaşlarım eşit haklara sahip iki devlet. Bundan bahsediyoruz. Ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin görüşü budur. Hedefi budur, amacı budur ve dolayısıyla bu kabul edilecek ve bu çerçevede görüşmeler vesaire yapılacak ve devletler kendi coğrafyalarında, kendi alanlarında hayatlarını sürdürecekler. Yeni akademik yılın hepimize, hepinize, silahlı kuvvetlerimize, ülkemize ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum, başarılı olmasını diliyorum ve kazasız belasız bir eğitim öğretim yıl geçirmenizi temenni ediyorum hepinize. Ve bu duygularla denizleriniz sakin, kurmanız neta, ufkunuz ve bahtınız açık olsun.